Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir anın enerjisi videosu paylaşacağım bugün. Kolektif bir şekilde, deste seç değil. Niyet ettiğiniz kişinin şu aralar hayatı nasıl gidiyor? Sizinle ilgili hangi duygu ve düşüncelerde, bunları irdeleyeceğimiz bir açılım olacak. Kolektif bir şekilde dediğim gibi. Şimdiden dinleyen herkesin de doğru bir rehberlik almasına niyet ediyorum ve hemen başlayalım. Şimdi bu kişinin hayatı nasıl gidiyor? Önce buna bakarak bir başlayacağım. Şimdi bu insanın hayatında onu hayalleri, istekleri, motivasyonları için veya gün içerisinde, hayat içerisinde kendisini daha pozitif, daha iyimser, daha dışa dönük ve sosyal hissetmesi için ya da gerçekten hayal, istek ve motivasyonları için hem maddi hem manevi destekleyen bir kupa kraliçesi çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bu aşamada karşı tarafın hayatında zaten eğer üçüncü bir partner varsa annelik enerjisinde özellikle bu kişiyi yansıtıyor olabilir veya direkt olarak gerçekten de bu kişinin annesini yansıtıyor olabilir ya da bu kişiye gerçekten şefkat besleyen, empati duyan, çünkü destekleyici bir enerji var burada. Yani kupa kraliçesi dediğim gibi cinsiyetten de bağımsız aslında. Yani illa kadın da olması gerekmez ama yani cinsiyetten bağımsız karşı tarafa karşı duyarlı davranan, empatik davranan, daha açık bir enerjide olan bir kişiyi sembolize ediyor aslında. Belki bir erkek arkadaşı da olabilir ama hani böyle söyleyince de çok tepki verenleriniz olacak. İşte kadın çıktı, niye kadın demiyorsunuz vesaire gibi. Yani siz kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Karşı tarafın hayatını neticede benden gene bir tık daha iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hakimsinizdir diye düşünüyorum. Ama bir biçimde kadın olsun, erkek olsun, annesi olsun, partneri olsun, yakın bir arkadaşı olsun fark etmez. Bu kişinin destekçisi olarak gözüküyor şu anda güncelinde. Şimdi özellikle de burada ermiş çok dikkatimi çekti. Bu insan şu ara biraz içe kapanık, sosyal anlamda yetersiz ya da işte bazı maddi veya manevi sorunlarından kaynaklı kendini birazcık dışarıya kapatmış, mücadeleye kapatmış veya sosyallik olarak biraz kapatmış bir kişi olduğu için, aslında böyle bir modda olduğu için burada bahsettiğimiz kişi bu insanı, yani sizin aklınızdaki insanı bu anlamda desteklemeye çalışıyor gibi gözüküyor. Yani burada bu sorunların kaynağı direkt maddiyat, paraysa maddi de bir destekte bulunuyor olabilir. Çünkü tılsım altısı çıktı burada. Ama bu tamamen daha cömert davranmak, ilgisinde, anlayışında, empatisinde, motive etmesinde, yani motive ederek belki aklınızdaki insanı bu anlamda cömert davranmayı da bize gösterebilir. Yani manevi olarak da bu kişiyi destekliyor olabilir. Burada aklınızdaki insanın ya zaten belli sıkıntıları var Bu anlamda bir destek vermeye çalışıyor ya da çok büyük sıkıntıları yok ama bazı hayal, istek ve arzuları var ki Güneş ve Ermiş benim çok dikkatimi çekiyor şu an tüm kartlar içerisinde. Güneş ve Ermiş daha baskın geliyor bana. Bir tanesi bu kişinin içe kapanıklığını, kendini soyutlamasını anlatırken diğeri hayalleri ve isteklerini veya daha pozitif, iyimser olmasını anlatıyor. Ya bu insanın hayalleri, istekleri, arzuları var. İkinci ihtimalle dediğim gibi ve bunları gerçekleştirmesi için biraz motive olması gerekiyor olabilir. Yani hepimizin dönem dönem böyle motivasyon açısından düştüğümüz bir dönem vardır böyle. Ve böyle bir dönemden geçiyor olabilir niyet ettiğiniz kişi maddi veya eğitim, kariyerle alakalı istek ve arzularında, hayallerinde. Ve bu insan bu kişiyi ermiş modundan çıkartmaya çalışıyor olabilir. Bu anlamda bir cömertlik, destek gösteriyor olabilir. Yani motive etmek, daha canlandırmak açısından ya da gerçekten bir problem varsa direkt bu problemin çözümü açısından da bir destek görüyor olabilir. Burada da geldi bakın. Şu anda destek gördüğü bir kişi var. Bu kişinin hayatında. Hatta bu kişi her kimse, eğer bu mesela annesi ise eşinden, aile bireylerinden gizli aklınızdaki kişiyi destekliyor. Motive ediyor. Ya da bu kişi annesi değilse bir kadınsa bu kadın da çevresindeki başka insanlardan sizin aklınızdaki kişiye destek verdiğini gene aynı şekilde gizliyor olabilir. Hatta ekstra bu kadının, bu kişinin diyeyim ya da ben siz de kendi durumunuza göre alın dediğim için bu kişinin ekstra başka bir ilişkilerle sıkıntısı olabilir. Yani burada aklınızdaki insanın dışındaki başka kişi ve kişilerle ilişkisinde de bu insanın zaten bir takım sorun ve sıkıntıları olabilir. Bu anlamda hatta aklınızdaki kişiyle dertleşiyor olabilirler. Burada niyet edilen kişinin haricindeki bu diğer insan bir yol yolculuk yapacak olabilir ya da bir yol yolculuk yapmayı düşünüyor, planlıyor olabilir. Yani boşanması varsa, ayrılığı varsa, bulunduğu iş yerinden çıkışı varsa, yasal bir sıkıntısı varsa, birileriyle bir mahkemesi varsa bu sorunu çözüp bir taşınma, bir seyahat, bir şehir değişikliği, iş değişikliği vesaire düşünüyor olabilir. O da aklınızdaki insana bunları anlatıyor ve aktarıyor olabilir. Buradaki insan sizin niyet ettiğiniz kişinin ben romantik partneri gibi görmüyorum arkadaşlar. Yani bir üçüncü kişi varsa da bu başka bir arkadaş gibi bir insan veya gerçekten bir işte anne ya da bu kişiye iyi niyetli olan herhangi bir insan olabilir. Yani çok romantik bir şey var gibi aralarında gözükmüyor. Ama eğer varsa bile, yani ben eminim burada bahsettiğiniz kişi benim haricimde bu insanın romantik ya da karşı cins ilişkisi kurduğu bir kişi diyorsanız da bu kadının ya da bu kişinin de hayatında başka mevzular var. Yani başka, belki de bu kişinin de başka partneri var. Evli veya partneri var veya başka sıkıntıları var gibi düşünebilirsiniz. Ama şu an günceli ve gündemi bu şekilde geldi.
Peki size karşı kısmına bir geçelim. Size karşı nasıl bir durumda? Sizi de bir gözlemleme enerjisi içerisinde veya hani süreci şöyle bir takip etmeye çalıştığı, yani ben bir şey yapmayayım da dur bakalım ne oluyor dediği bir evrede olabilir. Çok fazla aksiyon görmüyor olabilirsiniz karşı taraftan. Görüyorsanız da büyük büyük adımlar görmüyor olabilirsiniz yüksek ihtimalle. Çünkü bu insan bir gözlem içerisinde gibi gözüküyor. Hem sizinle beraber de süreci, yani nasıl gidiyor, nereye varıyor bu durum. Artık bu duruma göre kişiden kişiye göre değişir. Mesela flörtseniz hani bakalım aramızdaki süreç nereye gidiyor diye böyle bir çok müdahale etmeden sürece gözlemlemeye çalışıyor olabilir. Ya da işte kendini geri çeken bir partneriniz varsa hani ben aramızdaki duruma müdahale etmiyorken bakalım süreç ne oluyor veya bu insan nasıl davranıyor diye hem sizi hem süreci gene gözlemleyen bir kişiden bahsedebiliriz. Burada bu insan şu anda biraz size karşı ego yapmış bir durumda. Çünkü sizin de öyle yaptığınızı düşünüyor. Yani şu anda kendi kafasında ona göre siz kendinizi daha önemli ve öncelikli görüyorsunuz aranızdaki dinamikte ve ona öyle bir enerji yansıttığınızı veya böyle bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Belki adım atmayışınızı böyle yorumluyor olabilir. Belki bu kişiye bazı konularda imtiyazlar vermiyorsanız bunu böyle yorumluyor olabilir. Veya bu kişinin huyuna gitmiyorsanız da böyle yorumluyor olabilir. Ben çok haklı gibi görmedim çünkü bu insanı şu anda çizilen portrede ama biraz kendi açısından olaylara bakıyor gibi gözüküyor. Yani siz bir sebepten bence bu insana bir şey yapmıyorsunuz. Mesela sessiz kalmak durumunda kalıyorsunuzdur. Ya da geri planda kalmak durumunda kalıyorsunuzdur. Veya bu kişiye karşı gerçekten çok verici, çok cömert, çok anlayışlı davranmıyorsunuzdur. Ama bunun sebebi de gene bu insan olabilir. Yani sizi şu anda siz ne yapıyorsanız, nasıl bir tavır sergiliyorsanız bu tavır ve bu duruma sizi iten karşı taraf ve karşı tarafın şartları ve koşulları gibi gözüküyor. Ve bu insan da sanki bunlar hiç yokmuş gibi, yani buradaki etkenler yokmuş da siz sanki bunu kendi iradenizle böyle davranmayı ve şu an böyle olmayı seçiyormuşsunuz gibi algılayıp sizi bu şekilde yorumluyor diyebilirim. O yüzden de kendisi de sizin ego yaptığınızı düşünerek veya kendinizi daha ona kıyasla önemli bir kişi gibi gördüğünüzü ya da önemli arz ettiğinizi, öncelikli hale getirdiğinizi düşünerek o da size karşı kendi zihninde, kafasının içerisinde böyle davranmaya çalıştığını görüyorum. Ve bu sebeple de adım atmamaya çalışıyor olabilir. Hatta değnek peşisiyle kendiyle bir kargaşaya, çatışmaya düşüyor olabilir. Ya da işte adımlaşmalar vesaire varsa bazı adımları, bazı eylemleri özellikle yapmamaya çalışıyor olabilir bu kişi.
Yani bir şekilde kendi kendisine kafasında bir dünya kurmuş. Sizin ona böyle davrandığınızı düşünüyor. Bunun üzerinden de kendisi size bir tavır takınmış. Biraz ego yapmış bir enerjide gözüküyor. Ve yüksek ihtimalle de aranızda çoğunuzun aslında bir adım iletişim yok. Ve bu insan da şöyle bir hatta şey yapıyor, ego çalıştırıyor. Yani dur bakayım ben sürece müdahale etmeyeyim de ya da ben ortamı pozitif anlamda etkileyecek bir şey yapmayınca bakalım karşı taraf bana bir şey yapıyor mu veya bakalım süreç ne oluyor? Ben iyi bir şey yaptıktan sonra zaten ne anlamı var ki hatta bile diyor olabilir bu insan kendi zihninin içerisinde. Hani direkt sizin yüzünüze karşı vesaire söylemiyor bile olsa. Yani ben güzel bir şey yaptıktan sonra, ben güzel bir adım attıktan sonra tabii ki zaten güzel bir şey olur. Ama ben hiçbir şey yapmıyorken acaba siz ne yapıyorsunuz? Veya bu insan hiçbir şey yapmıyorken süreciniz gene de bir yere gidiyor mu? Gitmiyor mu? Aranızda kadersel süreçler var mı? Yok mu? Yani bu insan böyle bir düşünce biçimi içerisinde diyebiliriz. Evet, bu insan kendince dengeyi ve adaleti sağlıyor arkadaşlar. O bana böyle, ben ona böyleyim gibi bir kendince bir adalet ve denge kurmuş ve çok fazla kendi bakış açısından değerlendiriyor ve bunu da şu anda dar bir bakış açısı olarak görmeyip, yani kendi açısından baktığını düşünmeyip zaten ben şu an gayet tarafsız yaklaşıyorum gibi düşünüyor ama hani size karşı değil de sürece karşı tarafsız yaklaştığını düşünüyor. Yani size karşı biraz kendi açısından baktığını aslında farkında arka planda ama diyor ki en azından ben aramızdaki sürece, gidişata daha tarafsız yaklaştığımı düşünüyorum. Yani daha müdahalesiz yaklaştığımı düşünüyorum. Zaten diyor aramızdaki kader ya da nasip, artık kendi inanışı neyse bu kişinin. Hani böyle bir durum, o da müdahale etmediğinde ben de müdahale etmediğimde zaten diyor kadersel akış olarak, belki kader olarak, belki nasip olarak dediğim gibi nasıl olması gerekiyorsa öyle olacaktır. Ben de bunu görmüş olurum. Ha, demek ki gerçekten de kaderimizde bu varmış onunla veya bu yokmuş gibi. Yani kendince böyle tarafsız yaklaştığını düşünüyor sürece diyebiliriz bu kişiyle ilgili. Burada dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Hiç etkileşim, iletişim olmayabilir. Varsa da özellikle de flört vesaire ve çok başlangıçsanız da bu insan size konuşurken de görüşürken de size bazı adımları atarken de bir taraftan böyle düşünüyor. Yani bu şu anlama geliyor. Size bu attığı adımlardan daha büyüğünü henüz atmayacaktır bir süre. Buradan bu anlamı çıkartabilirsiniz. Mesela flörtse, işte mesaj varsa, arama varsa, işte görüşme varsa hani şimdilik bu kadar daha devam edecektir. Bir üst boyuta geçmeyecektir gibi düşünebilirsiniz mesela. Bunu örnek vermek için söylüyorum. Yani adım vesaire görenler için daha üstüne çıkma ihtimalini pek görmüyorum şu anda. Ama zaten yoksa da bir etkileşim adım bu sebeple yok gibi gözüküyor. Peki duygularına bir bakalım anın enerjisinde.
Duygularında aslında sizle alakalı gerçekten içinde kalmış hayalleri, istekleri, hedefleri var. Ya içinde kalmıştır bunlar, ex partner, ex flörtse. O kadarlık bir durumunuz yoksa da daha başlangıçsa da zaten bazı hayalleri, istekleri, hevesleri, hevesler de olabilir, istekler, arzular, hayaller de olabilir. Bunlar oluşmuş. Aslında bunların gerçekleşmesini istiyor bu kişi kalbinde bir yerde, duygularında. Ama bu insan kadersel olarak süreçlerinizden bence emin değil arkadaşlar. Bu sizden emin olmamak, kendinden olmamak, olmamanın da dışında kadersel anlamda yani sizin özgür iradeniz ve istekleriniz, kendi özgür iradesi ve isteklerinin ve sizin yapacaklarınız ve kendi yapacaklarının da haricinde tüm bunları dışarıda bıraktığımızda hani kader dediğimiz olayda ya da akışın kendi getirdiği o durumlarda ne olur ne olmaz, sizle arasında bir yol var mı yok mu ya da bir gidişat kendinden ortaya çıkar mı çıkmaz mı, çıkarsa devam eder mi etmez mi? Bence bunlara dair %100 bir eminlik hissiyatı yok bu kişinin iç dünyasında. Ve belki de zihninde işte ben sürece müdahale etmiyorum, süreci biraz daha tarafsız yaklaşıyorum diyerek orada kendi kendini ikna etmeye çalışıyor olabilir psikolojik anlamda. Yani ben bir şey yapmadım bu sürece ama gerçekten de kendiliğinden yollarımız birleşti mesela diyelim ki. Ve burada bir ikna gerçekleşecek bu insanda. O zaman gerçekten kaderimizde bunlar, bunlar, bunlar varmış gibi. Yani aslında kendisini de birazcık ikna olmaya, ikna edilmeye ama sistem tarafından, hayat tarafından biraz ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Size karşı aşırı duygusal değil ama istekli, hevesli, arzulu bir noktada geliyor. Aranızda bazı bitişler, olumsuzluklar olduysa aslında bir değişim, dönüşüm isteği de var ölüm kartıyla burada. Yani sessizseniz aslında bu durumun değişmesi, işte kırgınsanız bu durumun değişmesi, ayrıysanız bunun değişmesi gibi olabilir. Ya da bir takım durumların olumlu anlamda değişmesine dair aslında istekleri var. Ama tamamen size karşı kendini çok romantize etmiş bir pozisyonda da olmadığını söyleyebiliriz şu anda bu kişinin. Bu insan şöyle, bence şunu da merak ediyor içinde bir yerlerde. Yani acaba bu insan benim kaderimdeki kişi mi? Ya da işte daha yüksek bağlılık seviyelerini yaşayacağım kişi mi? Ya da daha fazla bağlanacağım kişi mi? Gibi.
Bu insanın size karşı şu an hevesi var arkadaşlar. Mesela hiçbir şey yaşamadıysanız gerçekten aranızda hayaller, beklentiler oluştuysa şunu yaparız, bunu yaparız, bunları yaşarız gibi. Bu hevesler ve istekler kalmış gözüküyor burada. Ex partnerinizse, ex flörtünüzse, yeni biri ise de bir heves, istek oluşmuş, bir pozitiflik var burada güneş kartı ama daha bunlar yaşanmamış gibi gözüküyor veya yaşanmamış olanlara karşı duyulan bir istek, heves ve arzu var. İkisinden biri. Ya zaten hiç yaşanmadı bir şey aranızda ya da 40 yıllık ex partneriniz bile olsa yaşanmamış olanlara, yaşamadığınız kısma dair bir isteklilik, arzuluk söz konusu diyebiliriz. Ama bu kişinin size karşı duygu ve düşüncelerini, yaklaşımlarını zaten yorumladım. Peki burada beni dinleyen tarafa nasıl bir tavsiye gelir? Buna bir bakalım. Burada sizin de bir karar vermeniz gerekiyor veya verdiğiniz bir karar varsa bunun üzerine tekrardan bir titizlikle çalışmanız gerekiyor. Bu süreçle alakalı. Çünkü sizin için adaleti sağlamak, dengeyi sağlamak, kefeleri dengelemek çok önemli gibi gözüküyor size gelen mesajda. Burada adaletten kastımız, dengeden kastımız sizin kendinize karşı olabilir, karşı tarafa karşı olabilir ya da ikinize tarafsız yaklaşmak olabilir, sürece karşı olabilir artık durumunuza göre. Eğer zaten halihazırda bir karar verdiyseniz yani ve bu yolda ilerliyorsanız bu kararı devam ettirin ama bu kararın üzerine gene bir tık bir eğilmeniz gerekiyor olabilir. Hani biraz böyle kararınızdan dönmezsiniz ama hani birkaç tık böyle bir yerlerde bir iyileştirme yapmanız gerekiyor olabilir. Ya şurada da biraz duruşumu değiştireyim ya da şurada da biraz daha farklı olayım gibi biraz iyileştirmeler gerekiyor olabilir. Yani bu kararlılıkta ilerlerken biraz daha böyle ufak tefek rötuşlar yapmanız gerekiyor olabilir davranışlarınız üzerinde, kararlarınız üzerinde. Mesela kararlılıkta ilerlerken fazla katı davranıyorsunuzdur veya tam tersi biraz daha yumuşak yumuşak kalmışsınızdır, biraz da katılaşmanız gerekiyordur. Mesela örnek vermek için söylüyorum. Ama hali hazırda ben çok net karar verememiştim. Yani bu kişiyle aramızda durumlar böyle ama benim de net bir kararım yok diyorsanız da artık net bir karar ve duruş sergilemeniz gerekiyor. Bunun da her açıdan bakıldığında en adil ve en dengeli şekilde bir karar olması gerekiyor. Size gelen tavsiye de bu şekilde oldu arkadaşlar. Benim aktarabileceklerim böyleydi. Umarım hakkınızda hayırlısı gerçekleşir ki öyle de olacaktır. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.